Merhaba değerli izleyiciler. Çocuğumuz beş yaşında okuma yazma öğrenmesi için Afacan okuma yazma eğitim setini aldık. Bu eğitim setini inceleyeceğiz. Çocuğumuzla beraber yapacağımız etkinlikleri paylaşacağız. Kargomuzu açtık. Bir tane yaka kartı çıkıyor. Çocuğun fotoğrafı yapıştırabiliriz. Bir yazı tahtası çıktı. Kartondan nasıl kullanıldığına bakacağız. Bez bir poşet göndermişler. Setimizi inceleme devam ediyoruz. Bu broşür. Okuma yazmayı öğrendikten sonra bu belgeyi ona hazırlayacağız. Afacan ile okuma yazma öğreniyorum. Ana kitabı budur. Barkodlar var, kare kodlar var burada. İleriki videolarda bunu uygulamalı bir şekilde çocuğumuzla beraber eğitimini yapacağız. Çizgi çalışmaları için bir fasikül var. Dinleme eğitimi. Bu da bir fasikül. Yazı defteri var. Bizim eskiden güzel yazı defteri vardı. Onun gibi yapmışlar.
Kodlama öğreniyorum var. Dikkat ve zeka. Bu fasikül de var. Hızlı okuma. Birinci sınıfta hızlı okuma. Tabii onların düzeyine göre bir hızlı okuma fasikülüdür. Bayağı da kalınmış. Bağımsız okuma, okuma anlama. Bu da yardımcı bir fasikül. Afacan matematik. Birinci sınıf için matematik öğreniyorlar. Bu biraz kalın. Genelde bu fasiküllerin arkasında böyle tanıtım bulunmaktadır. Yayın evi kendi kitaplarını tanıtıyor. Hece kitabı. Eskiden öğrendiğimiz heceler mi acaba? Bakayım. Hmm. Bu heceler yıllar öncesi gibi değil, farklı hale, daha kolaylaştırılmış, muhtemelen çocukları anlayabileceği şekilde yapılmış. Okuma dizisi varmış. Okuma yazmayı öğrendikten sonra, okumayı söktükten sonra bunu bunları okuyacaktır. O okuma kitabı olarak. Şu da üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi.
Altıncısı, yedincisi. Afacan ara tatilde. Da ince bir fasikül alıştırma yapması içindir. Burada okuma dizisi bir tane daha çıktı. Sekizinci okuma dizisi de varmış. En son Afacan çalışma yaprakları quiz testler gibi midir bir bakalım. Test tarzı çalışma yapraklarıdır. Bu seti nasıl uygulayacağız ona bakacağız. Sırasına uygun şekilde bu seti uygulayarak çocuğumuzun okumayı ve yazmayı öğrenmesini sağlayacağız. Yapabildiği kadarıyla zorlamayacağız. Çünkü birinci sınıf öncesinde okuma yazma öğrenen çocuklarda yaşanan e, sorunları, sıkıntıları biz biliyoruz. Aynı sorun ve sıkıntıları yaşamaması için dikkat edeceğiz. Kısa kısa videolarını çekip nasıl bu seti uyguladığımızı beraber göreceğiz. En sonda okumayı, yazmayı öğrendiği zaman bu belgeyi ona vereceğiz. Hoşça kalın.